Astrolog Didem'le her gün yeni bir keşif. Yıldızların dilini çözmek artık çok basit. Burç yorumları, tavsiyeler, hepsi bir arada. Hayatına yön ver, Astrolog Didem'le aydınlan.
Selamlar, hoş geldiniz. Ben Didem. Bugün yılın en önemli kavuşumu olan Jüpiter ve Uranüs kavuşumundan bahsedeceğiz. Jüpiter ve Uranüs kavuşumu 21 Nisan'da gerçekleşecek ve 21 Nisan'a çok az bir zaman kaldı. Burçların etkisinden tek tek bahsedeceğim ama burçların etkisine geçmeden önce genel etkisine kısaca bir bakalım. Bu kavuşum yaklaşık 14 yılda bir farklı burçlarda oluyor. Ama Boğa burcunda tabii ki çok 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 yıllar önce böyle 1858 gibi yıllarda gerçekleşmiş. Jüpiter ve Uranüs'ün Boğa burcunda kavuşması astrolojik olarak önemli bir olay. Hatta bu yılın en önemli olaylarından biri. Jüpiter insanlar arasındaki ilişkileri, toplum dinamiklerini şekillendiren aslında bir gezegen olarak bilinir. Ayrıca maddi refahı, itibarı, başarıyı temsil eder ve şansı aslında gösterir. Jüpiter dokunduğu yeri aslında genişletir. Bu gezegenin etkisi altındayken genellikle büyüme, genişleme gibi böyle olumlu gelişmeler yaşanır. Ama bu her zaman da tabii ki olumlu değildir. Çünkü abartma etkisi de vardır. Para, zenginlik, onur, başarı gibi kavramlar Jüpiter'in etki alanına girer. Ama tabii ki Jüpiter her zaman dediğim gibi iyilikleri de getirmez. Bir yandan dokunduğu alanı genişlettiği gibi bir yandan da aslında hani nerede çokluk orada bokluk dediğimiz kavram olduğundan dolayı abartılıklar, aşırılıklar da getirebilir. Uranüs alışılmadık ve özgün olanı temsil eden bir gezegendir. Genellikle öngörülemezlik, sürprizler, teknoloji, matematik, elektrik ve yaratıcılıkla ilişkilendirilen bir gezegendir. Beklenmedik değişimler, radikal fikirler, yenilikçi çözümlerle ilişkilendiren bir enerjiye sahiptir bu yüzden. Uranüs'ün geleneksel normlara karşı çıkan ve sıra dışı yollarla böyle ilham veren bir gücü vardır aslında. Böyle bilinir ve böyle tanınır. Gerilim, ani değişim gibi şeyler bu gezegenin etkisi altındayken görülür. Şimdi bu iki enerjinin bir araya gelmesi ani ve beklenmedik değişimler, yenilikçi fikirler, yeni fırsatlar anlamına geliyor aslında. Bu değişimler teknoloji, finans, ekonomi, siyaset, toplum gibi alanlarda yaşanabileceğini gösteriyor bize.
Jüpiter'in genişleme, büyüme ve bollukla ilişkilendiren Uranüs'le temas etmesi, Uranüs'te neydi? Ani değişimler, bazen aksaklıkları temsil ediyordu. Bu iki gezegenin aslında Boğa burcunda kavuşması genellikle maddi ve finansal konularla ilgili büyük değişimleri ve dönüşümleri ifade ediyor bizim için. Jüpiter ve Uranüs Boğa burcunda tarihsel olarak aslında Boğa burcunda değil ama Jüpiter ve Uranüs'ün daha önce kavuştuğu dönemlerde gerçekleşen, denk gelen bazı olaylar var. Sosyal ve ekonomik değişimler var. Kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. 1858'de olan kavuşumda kapitalizmin ilk küresel buhranı olarak bilinen 57-58 büyük kriziyle denk gelmiştir ve bu dönemde dünya ekonomisi büyük bir darboğaz yaşamış ve bu durum birçok ülkenin de ekonomisini olumsuz etkilemiştir. 1941'de gerçekleşen kavuşumda İkinci Dünya Savaşı'nın patlak verdiği, Amerika'nın savaşa girdiği bir döneme denk gelmiştir. Bu dönemde savaşın getirdiği ekonomik zorluklar ve belirsizlikler nedeniyle de birçok ülkenin dış ticaretinde önemli ölçüde azalmalar yaşanmıştır. 68'de Jüpiter ve Uranüs Koç burcunda kavuşum yapıyor ve bu dönemde de 68 kuşağı olarak bilinen gençlik hareketi, o hippiler doğuyor aslında. Bu hareket daha böyle sosyal adalet, özgürlük, barış için mücadele etme yılı ve internetin de ilk tohumları bu yılda atılıyor. 83 yılında Terazi burcunda bir kavuşum yapıyor. Burada Türkiye'de de önemli bir anayasa değişimi gerçekleşiyor. Aynı zamanda IBM ilk kişisel bilgisayarı piyasaya sürüyor ve bilgisayar teknolojisinin yaygınlaşmasına ve dijital çağın başlamasına da zemin hazırlamış oluyor. 97'de gerçekleşen kavuşumda artık IBM'in çıkardığı bilgisayarla dünyanın satranç şampiyonu olan Kasparov'u yeniyor ve aslında burada yapay zekanın önemli büyük bir dönüm noktasını, önemli bir gelişimini görmüş oluyoruz. İlk adımlarını görmüş oluyoruz 97'den. 2010'da yine kavuştuğu zaman da Arap Baharı olarak da bilinen o bir dizi protesto hareketi başlıyor ve bu Orta Doğu'da siyasi ve sosyal değişimlere yol açıyor. Şimdi geldik 2024 yılında 21 Nisan'da gerçekleşecek olan kavuşuma. Bu Boğa burcunda gerçekleşecek. Tarım, bankacılık, gayrimenkul, finansal piyasalarla ilişkilendirildiği için Boğa burcu bu sektörlerde aslında 2024 yılında ve önümüzdeki 14 yıllık süreç içinde bazı değişimlerin görülebileceğini, hatta bunların teknolojiyle bağlantılı olabileceğini, özellikle tarım sektöründe yeni teknolojilerin kullanımının artabileceğini, gayrimenkul fiyatlarının belki artabileceğini, Finansal piyasalarda yeni ürünler ortaya çıkabileceğini bize gösteriyor. Bu dönem alışagelmişin dışında aslında bir çıkışı işaret ediyor ve Jüpiter ve Uranüs'ün kavuşumu Boğa burcunda gerçekleştiği için bildik ve güvendiğimiz kaynaklar artık eskisi gibi işe yaramayabileceğini de bize gösterecek. Yerine daha yeni ve belirgin kaynaklar ön plana çıkacak. Özellikle gayrimenkul yatırımı gibi uzun süredir güvenilen alanlar bu değişimin etkisi altında olabilir. Bireysel ve toplumsal olarak baktığımızda ise aslında birçok dönüşümü tetikleyecek bu. Eski ve işe yaramayan sistemler artık yıkılabilir ve yenileri inşa edilebilir. Bu süreçte bazı zorluklar, belirsizlikler yaşanabilir. Ancak uyum sağlandığı sürece aslında bu değişimlerden büyük ölçüde fayda sağlayabiliriz. Şimdi her burç için bu kavuşumun etkisi farklı olacak. Bunları doğum haritamızdaki gezegenlerin konumuna göre aslında etkisi de değişecek. Bunlara geleceğiz ama burada aslında hani yeni bir sistem, yeni bir dünya düzeni ya da yeni bir teknoloji çağı başlıyor artık. İşte yapay zeka hayatlarımıza çok fazla entegre oluyor. Bunlara uyum sağlayabilmeyi artık bu 13 yıllık süre içinde öğrenmemiz ve adapte olmamız gerekecek. Burçlar bazında baktığımız zaman sabit burçlar en fazla etkilenenler arasında olacak. Bunlar kimler yani? Boğa, Aslan, Akrep ve Kovalar en çok etkilenenler arasında olacak. En büyük değişimler ve başlangıçlar bu burçlar kaynaklı olabilir veya bu burçlarda haritanızda 21 derece civarı gezegenleriniz varsa sizi de bu şekilde etkileyebilir. Yani bu kavuşumun etkisi aslında böyle ani ve beklenmedik olayları bize gösteriyor. Değişime açık olmak, esnek olmak çok önemli olacak. Değişime adapte olmak bu süreçte çok önemli olacak. Aynı zamanda aşırı iyimserlikten de kaçınmak bizim için çok çok önemli olacak. Şimdi hemen burçlara nasıl etki edecek geçelim ve bakalım burçları tek tek neler bekliyor. Sevgili yaylar, yükselen yaylar, güneşi ayı yay burcunda olanlar. Jüpiter ve Uranüs'ün Boğa burcunda olan kavuşumu sizin daha çok günlük hayatınızı, günlük rutinlerinizi, iş hayatınızı etkileyecek. Bu konularla alakalı büyük değişimler, dönüşümler yaşayabilirsiniz. Belki günlük çalıştığınız iş sisteminizi değiştirirsiniz, belki iş yerinizi değiştirirsiniz, belki de günlük rutinlerinize yeni bir şeyler katma ihtimaliniz var. Aynı zamanda sağlıkla ilgili de aslında böyle beklediğiniz, yani iyileşmesini beklediğiniz bir durum varsa bununla alakalı böyle güzel, olumlu gelişmeler olabilir. Çünkü aynı zamanda sağlık kısmınızı da etkiliyor. Burada böyle sizin daha çok iş hayatınızda, sağlığınızda aslında beklenmedik gelişmelerle karşılaşabileceğinizi gösteriyor. Bu kavuşum sizin için Belki de şu anda bulunduğunuz iş yerinden ayrılmak ve yeni bir işe başlamakla da alakalı olabilir. Veya kendi işinizi kurup kendi işinizin rutinini oluşturmakla da alakalı olabilir. Sağlığınızla ilgili de yine de kontrollerinizi yaptırmanız sizin için çok iyi olur ama kronik bir hastalığınız varsa bu kronik hastalıktan kurtulmanın bir çözümünü çünkü hani bu dönemde bulabilirsiniz. Mesela bunlarla alakalı tekrar bir kontrollerinize gitmeniz sizin için çok iyi olabilir sevgili yaylar. Bu dönemde dediğim gibi sizin daha çok iş hayatınız, günlük rutinlerinizle ilgili beklenmedik fırsatlar ne olabilir? Bunlar yeni bir işe başlamak olur, terfi almak olur, mevcut işinizi daha büyütmek olur veya kendi işinizse bunda büyük değişimler yaşamak olur. Bunlarla alakalı mevcut fırsatlarınız görünüyor. Sağlığınızla ilgili olarak da dediğim gibi ihmal etmeyin lütfen. Çünkü şu anda belki de bir kronik hastalığınız, bir şeyiniz varsa buna çözüm bulunma ihtimali daha yüksek. Belki de bunu yeni bir sağlıkla alakalı, yani bir rejim, bir diyetle, bir beslenme programıyla da aşabilme ihtimaliniz var. Daha böyle sağlık sorunlarına daha alternatif derken hani atıyorum daha beslenme şeklini değiştirerek gibi yeni çözümler arayabilirsiniz. Kişisel kimliğinizde, ev hayatınızda da önemli değişiklikleri beraberinde getiriyor. Kendi ihtiyaçlarınıza daha fazla odaklanacaksınız ve kendi kişisel gelişiminiz için adımlar atmak için daha motive olacaksınız. Daha böyle bunları yapma eğiliminde olacaksınız. Belki taşınmak olur, evi değiştirmek, yenilemek, işte küçük tadilatlar yapmak gibi konularda önemli kararlar alabilirsiniz olarak görünüyor. Jüpiter ve Uranüs'ün kavuşumu genel olarak aslında sizin için böyle hayata daha geniş perspektiften bakmayı sunacak ve hayatınızda beklenmedik böyle rutinlerinizde değişiklikler getirecek gibi görünüyor ama bunlar sizin için uzun vadede faydalı değişimler olacak sevgili yaylar. Sizin için çok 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 şahane bir dönem olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler.
Tavsiyeler hepsi bir arada. Hayatına yön ver. Astrolog Didem'le aydınlan.